Merhaba, ben Elif. Bugün size O'Brien kardeşlerden söz edeceğim. Gary O'Brien on yedi Ekim bin dokuz yüz elli altı doğumluydu. İçe dönük, sessiz biriydi. Bir sigara tiryakisiydi. Gary O'Brien ve Diana Boland boşanmışlardı. Gary O'Brien bir elektrikçiydi. Çiftin evliliklerinden üç erkek çocukları olmuştu. İlk oğulları Adam yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz seksen iki doğumluydu. Mavi gözlü, koyu kahverengi saçlı bir çocuktu. Adam çok zekiydi ve duyarlı birisiydi. on dört yaşında üst dişlerinde şeffaf diş telleri bulunuyordu. İkinci oğulları Trevor yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz seksen beş doğumluydu. Mavi gözlü, kahverengi saçlıydı. Ortanca çocuk olarak Trevor komedyen ve biraz daha başıboş bir çocuktu. Ailenin üçüncü ve en küçük çocukları ise Mitchell'dı. Mitchell yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan bir doğumluydu. Adam kardeşlerine karşı koruyucu bir abiydi. En büyük çocuk olmanın sorumluluğunu üzerinde taşıyordu. bin dokuz yüz doksan altı yılında ebeveynleri ayrılmış bir aile olarak annelerinin yanında yaşıyorlardı. Çocukların velayeti annelerindeydi ve babaları da arada bir çocuklarını görmeye geliyordu. dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan altıda dört yaşındaki Mitchell, on bir yaşındaki Trevor ve on dört yaşındaki Adam O'Brien babaları Gary tarafından planlanmış bir ziyaret için annelerinin evinden alındılar. O sabah dört yaşındaki Mitchell kendisini hasta hissediyordu ve annesi evde kalabilmesi konusunda eski eşi Gary ile konuştu. Ama babaları üç çocuğunu da alacağını söyledi. Zaten tek günlük bir görüşmeydi. Akşam çocukları eski eşi Diana'nın evine bırakacaktı. Diana her zaman en büyük oğlu Adam'a biraz bozuk para verirdi ve ona bu parayı kullanma, sakla ve beni araman gerekirse ya da baban seni olması gerekenden farklı başka bir yere götürürse bu parayı beni aramak için kullan derdi. Aynı günün akşam saatlerinde çocuklar henüz eve dönmemişlerdi. Akşam saat sekiz buçukta Gary eski karısı Diana Boland'ı aradı ve ona çocuklarını ona asla geri vermeyeceğini, ayrıca Torbay'daki evlerini de bombalarla donattığını söyledi. Eğer evin içine biri girerse ev bir anda patlayacaktı. Diana çocuklarla konuşmak istediğini söylediğinde Gary ona sonra dedi. Ardından kadına küfretti ve hat bir anda kesildi. Telefonun kapanmasının ardından Diana ne yapacağını, neyle karşı karşıya olduğunu bilememişti. Çocuklarının babası üç oğlunu bir daha göremeyeceğini söylüyordu. Diana resmen şokta gibiydi. Neyse ki o an evin içerisinde yalnız değildi ve Diana'nın kız kardeşi de onunla birlikteydi ve hemen bu konuşmaların ardından polisi aradı.
Diana çocuklarının babasıyla olan görüşmesini, yani telefon görüşmesini dairesine gelen polis memuruna aktardı. Polisler bu görüşmenin ardından Gary'nin Torbay'deki ikametgahına memurlar gönderdiler. Polis memurları vardıklarında evin gerçekten patlamaya hazır olduğunu keşfettiler. Birisi kapı zilini çalacak olsaydı ev patlayarak büyük bir ateş topuna dönüşecekti. Hem kendi evini, yani hem o evi hem de çevredeki komşuların evlerini patlatıp yok edecekti. Çocukların annesi Diana, Gary'nin bunu bir oyalama taktiği olarak, yani oyalama yaratabilmek için yaptığına inanıyor. Gary'nin şiddet geçmişi, intihar eğilimleri ve psikiyatrik sorunları bulunuyordu. O'Brien kardeşlerin kaçırılması uluslararası manşetlere taşındı. Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri'nden binlerce ipucu geldi. Şiddet ve psikiyatrik sorunları olan Gary O'Brien, Interpol tarafından aranan biri olarak belirlendi. bir yetmiş yedi boylarında, yaklaşık altmış kilo, mavi gözlü ve gri saçlı bir adamdı. Takma dişleri vardı ve ortadan kaybolmadan önce Gary'nin sık sık yüzme havuzlarına ve oyun salonlarına gittiği biliniyordu. Gary'nin yakalanmasını sağlayacak bir bilgi verene, yani bir ipucu verene elli bin dolar ödül verileceği açıklandı. Gerek Kanada'da gerekse dünyada aslında ebeveynlerinden biri tarafından çocuk kaçırılması alışılmadık bir durum değil. Bu tarz dosyalarda çocuklardan ne yazık ki yani genellikle haber alınamıyor. Üstelik Gary, Diana'yı, yani çocuklarının annesini onun çocuklarını kaçırmakla ilk kez tehdit etmiyordu. Daha önce de böyle bir durum yaşamışlardı. Fakat bu kez çocuklarını gerçekten kaçırmıştı. Ekim bin dokuz yüz doksan yedide üç erkek kardeşin ortadan bir anda kaybolmasından neredeyse bir yıl sonra çocukların kaybolduğu yerden yaklaşık on kilometrelik bir uzaklıkta, yani Flat Rock yakınlarında okyanusun içerisinde Gary'nin aracına ait olabilecek bin dokuz yüz seksen dört Ford Tempo için bir motor ve araç parçaları keşfedildi. Motorun olduğu yerde hiçbir ceset bulunamadı. Diana, Gary'nin polisi kasten yanıltmak için arabasının motorunu uçurumdan okyanusa attığından şüpheleniyor. Bir sonraki yıl ise Thunder Bay, Ontario'da polis bir kadından O'Brien kardeşlerin resimlerini tanıdığını söyleyen isimsiz bir ihbar almıştı. Anonim aramayı yapan kadın üç erkek kardeş için, yani O'Brien kardeşler için bakıcılık yaptığını söyledi. Çocukların medyada yayımlanmamış lakapları da dahil olmak üzere aileye dair oldukça detaylı bilgileri anlatmıştı. Dolayısıyla bu ipucunun gerçek olduğu kabul ediliyor ve Thunder Bay'in çocukların bilinen son yeri olduğuna inanılıyor. Gary'nin kız kardeşi ise erkek kardeşinin ve yeğenlerinin öldüklerini düşünüyor. Fakat Diana, yani çocukların annesi ve Gary'nin eski eşi, oğullarının hala hayatta olduğuna inanıyor. Bununla ilgili kendi açıklaması, teorisi de şu şekilde. Gary'nin, yani O'Brien kardeşlerin babalarının onları dini tarikatlara götürdüğünü ve teknolojiye erişimi olmayan kapalı bir ortamda büyütmüş olabileceğini belirtiyor.
Dış dünyayla çocukların bağlantısının kesilmesinin ardından Gary'nin O'Brien kardeşlerin beynini yıkamış olabileceğini düşünüyor. Çocuklarının bu yüzden onunla hiç iletişim kurmaya çalışmamış olabileceğini düşünüyor. Böyle tarikatların olduğu biliniyor. Ama böyle bir tarikatın içerisine bakıcıya izin verilir mi ve o bakıcı dışarı çıkıp nasıl polise haber verebilir, bu kısımları bilmiyoruz. Çünkü bu kayboluşun içerisinde kesinlikle polise gelen o anonim aramayı ve anonim aramayı yapan kadını da dahil etmeliyiz. Çünkü kadın medyada paylaşılmayan bilgileri polisle paylaşmıştı. Dolayısıyla bu aramanın oldukça güvenilir olduğu düşünülüyor. Bir de şu teori var. Eğer normal bir hayat yaşıyorlarsa, yani Gary oğullarını alıp Thunder Bay gibi bir yerlere götürdüyse ve onlara bakıcı bile tutuyorsa çocuklar nasıl kayıp olduklarına dair haberleri ve ilanları hiçbir şekilde görmemişlerdi. Neden Adam annesinin verdiği bozukluklarla ilk fırsatta annesini aramadı? Çocuklar ya babaları tarafından zorla, belki işte annelerine zarar verilecekleri söylenerek, belki onlara zarar verileceği söylenerek ya da babalarına olan güveni kullanılarak bir tarikatın içerisine sokuldu. Ama böyle bir tarikatın içerisinde de bir arada durdukları sürece gerçek hayatlarını, annelerini hatırlamamaları mümkün değil. on dört yaşında ve on bir yaşında iki çocuk var. İçlerinden sadece birisi dört yaşındaydı. Yani o yaşlarda iki çocuğa annelerini unutturmak çok olası gözükmüyor. Belki annelerini kötü biri gibi göstererek, ondan nefret etmesini sağlayarak üçünü birlikte kalmak için ikna edebilirsiniz. Belki annenize haber verdim ama o sizi görmek istemiyor. Kendisine yeni bir hayat kurdu. Geleceğim demişti ama gelmedi, yıllarca gelmedi gibi asılsız düşüncelerle çocukları annelerine karşı edip kendi yanında tutmuş olabilir. Ya da tarikatın içerisinde çocukları birbirlerinden ayırmışlardır ve bu sayede kafalarına girmeleri daha kolay olur. Ayrıca birbirleriyle de tehdit edilebilirler. O'Brien kardeşlerinin üçü de birlikte olsalar, yani bir arada olsalar kaçma ihtimalleri de yüksek olur. Hele de yıllar geçtiği düşünülürse, sonuçta üç tane erkek kardeş ve hepsi büyüyecek. Ama ayrı ayrı olduklarında çok fazla direnmeyebilirler. Şöyle bir teori de oluşturabiliriz aslında. Belki telefonunu arayan kadın da bir düzmeceydi. Yani kadın özellikle Gary tarafından görevlendirilmiş ve söylemesi gerekenleri söyleyip çekilmiş olabilir. Bu teoride kadının hiçbir şekilde bulunmamasını, bulunamamasını açıklıyor aslında. Çünkü kendisiyle ilgili kadın hiçbir ekstra bilgi telefonda vermemişti. Ne kadar zaman baktığını hiçbir şekilde söylememişti. Bu düzmeceyle Gary çocukların yaşadığını ve Diana'nın çocuklarına asla, yani oğullarına asla ulaşamayacağı ile ilgili bir mesaj vermiş olabilirdi. Ya da Gary üç çocuğunu ve kendisini de öldürmüş olabilir. Bu da ihtimallerden bir tanesi. Ve özellikle yaşadıkları yer düşünüldüğünde bunun oldukça gerçekçi bir ihtimal olduğu açık. Çünkü bir adada yaşıyorlardı ve yakalanmadan feribot ya da uçakla kaçmaları mümkün değildi. Bir bot yardımıyla kaçak olarak gitmeleri içinse yaşadıkları yer oldukça uzak bir mesafedeydi. Yani ada anakaradan oldukça uzak bir mesafede.
Ama şu da var, adadan gitmeleri için tüm bir günleri vardı. Yani Diana'yı, anneyi akşam sekiz buçukta arayana kadar kaçak olarak bilinmiyorlardı. Gary de üç oğluna onlara tatile gittiklerini ya da gezmeye gittiklerini söyleyebilirdi. Bu çocuk bu şekilde çocukları da e, idare etmesi zor olmayacaktı. Bütün bu teorilerin dışında O'Brien kardeşlerin aranmasına yardımcı olmak için Ulusal Kayıp ve İstismara Uğrayan Çocuklar Merkezi son yirmi yılda O'Brien kardeşlerin yaşlarına göre ilerlemiş çok sayıda fotoğrafını oluşturdu ve en yenileri iki bin on yedinin başlarında yayınlandı. Büyük suç biriminde çalışan ve yönetici olan Danny Dorion, O'Brien davasının aktif ve açık bir soruşturma olduğunu ve yakın zamanda Aralık iki bin on altıda yeni ipuçları aldıklarını söyledi. Bu ipuçlarının üzerine davaya bir araştırmacı atandı ama yine de çocukların nerede olduğu ile ilgili ellerinde kesin bir bilgi yok. Diana'yı önemli olmadığı sürece arayıp rahatsız etmiyorlar çünkü kadının üzerinden bunca yıl geçmişken tekrar umutlanmasını istemiyorlar. Diana ise oğulları ile ilgili hiçbir zaman umudunu kaybetmedi. Oğulları hakkında şimdiki zamanla konuşuyor, yetişkin kişiliklerini çocukluklarından yola çıkarak hayal etmeye çalışıyor. Ve şunları söylüyor. En büyük olan Adam, diğerlerinin koruyucusuydu. Şu anda otuz dört yaşında, çocukları olduğundan neredeyse eminim diyor. Eminim ben bir büyük anneyim. Trevor içinse kıkırdayarak o bir parti çocuğu, parti yapmayı ve kadınları falan seven bir tür playboy olarak hayal ediyorum. Diana sıra Mitchell'a geldiğinde ise üzüntüyle Mitchell'ı bir yetişkin olarak hayal etmenin daha zor olduğunu söylüyor. Çünkü onu son gördüğünde daha okul öncesi bir çocuktu, dört yaşındaydı ve kişiliği henüz gerçekten gelişmemişti. iki bin yirmi iki itibariyle O'Brien kardeşlerin davaları hala açık. Kimse göz göre göre babaları tarafından kaçırılan üç kardeşe ne olduğunu bilmiyor. Ayrıca Gary O'Brien da oğullarıyla birlikte, yani üç kardeş ile birlikte dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan altıdan beri kayıp. Diana'nın çocukları için kayboluşlarının yirmi birinci yılında Kanada Çocukları Koruma Merkezi'ne yazdığı bir mektubu okuyacağım. yirmi bir yıl önce dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan altı Cumartesi günü anne ve oğulları olarak birlikte hayatımız parçalandı. Birlikte geçirdiğimiz o son birkaç saatin birbirimize dair son hatıralarımız olacağını asla bilemezdik. Cumartesi sabahı her zamanki gibi koşuşturmacalıydı. Adam ve Trevor sabah gazetelerini komşularımıza teslim ediyordu. O sabahı sanki bu sabah gibi hatırlıyorum. Trevor, o gün babana ve arkadaşlarına göstermek için yeni Chicago Bulls ceketini giyeceğin için heyecanlıydın. Adam, bana bir doğum günü kartı almayı planlıyordun ve sen küçük Mitch, kendini hiç iyi hissetmiyordun. Mitch, o gün babanla gitmeni istemedim ama baban geldiğinde seni hazırlamam için çok ısrar etti. Annelik içgüdülerimi takip etmediğim için pişmanım. Çok üzgünüm bebeğim.
Çocuklar, size ne söylenirse söylensin, lütfen bilin ki sizi düşünmediğim bir gün geçmiyor. Size yürekten dualar etmeden bir gün bitmiyor. Birbirimizi bulacağımıza dair umudumu bir an bile kaybetmedim. Sevgimizin güçlü gücüyle hayatımızın bu karanlık döneminde hayatta kalacağız. Hepimiz bu ayrılıktan sonra o kadar eksik ve içi boşuz ki. Birlikte olmak bizi iyileştirecek ve tamamlayacak. Güçlü olun meleklerim. Bilin ki anneniz sizi tüm kalbiyle seviyor. Son nefesime kadar seveceğim. Benim size, sizin de bana ihtiyacınız var. Hayat kısa ve sonsuza kadar ayrılma zamanımızın ne zaman geleceğini asla bilemeyiz. Lütfen bana iyi olduğunuzu haber verin. Videoyu kapatmadan son bir şey eklemek istiyorum. Bunu Kayıp Kardeşler için açılan Facebook sayfasında gördüm ve aklıma çok takıldı. Minnesota, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan üç O'Brien kardeşin kaybolan üç kardeşe ne kadar benzedikleriyle ilgili bir paylaşım yapıldı. Ve bu paylaşımda çocukların, yani kaybolan üç erkek kardeşin ve Amerika'da yaşayan O'Brien kardeşlerin kulaklarının birbirlerine ne kadar benzediğini, işte Michelle O'Brien'ın gülüş çizgileriyle Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan O'Brien soyadlı en küçük erkek kardeşin gülüş çizgilerinin ne kadar benzer olduğuna dair biraz teori oluşturmuşlar ve bunu kendilerince kanıtlamaya çalışmışlar aslında. O paylaşımı da aşağıya bırakacağım incelemeniz için. Fakat daha fazla detaya girmiyorum. Burada açık isimlerini ve fotoğraflarını göstermiyorum bu kişilerin. Çünkü sonuçta bir hayatları var ve kaybolan O'Brien kardeşler olmaya da bilirler. Benim bu videoda paylaşacaklarım bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.